Merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Hafta sonu biz Rusya'ya odaklandık, Wagner'in isyanını konuştuk, tartıştık. Tabii bu arada Suriye'de bazı gelişmeler yaşandı ve gözden kaçtı. Bugün bunları ele almak istiyorum. Bir kere İdlib cephesi fazlasıyla ısındı denilebilir. Rusya ardı ardına saldırılar düzenledi. Hedefte özellikle Cisr-Şur bölgesindeki cihatçı yapılardı. Uygurlar, Tacikler, Özbeklerden oluşan yabancı savaşçılardan bahsediyoruz. Ayrıca Heyet Tahrir Şam'ın cephaneliği vesaire vuruldu. Bu bölgeyle ilgili gelişmeler devam ediyor ama benim üzerinde durmak istediğim asıl mesele Kürtlerle bağlantılı. Suriye Demokratik Özerk Yönetimi önemli bir ortaklığa imza attı. Biraz bunun üzerinde durmak istiyorum. Kiminle kim ortaklık kuruyor? Suriye Demokratik Meclisi, özerk yönetimin siyasi ayağını oluşturan Suriye Demokratik Meclisi, muhalif cephede Demokratik Değişim İçin Ulusal Koordinasyon Kurulu'yla ortak bir bildiri imzaladı ve hedefler manzumesi diyebileceğimiz bir bildiriye imza attı. Şimdi kim bunlar? Bunlarla ilgili bazı bilgiler paylaşacağım ve bu ortak bildiride neler söyleniyor? Bunlar ne anlama geliyor? Demokratik Değişim İçin Ulusal Koordinasyon Kurulu'nu ben Koordinasyon Kurulu olarak kısaca zikredeceğim. Uzun ismi tekrar tekrar söylemekten kaçınmak için. Şimdi Kamışlı'da toplantı oldu cumartesi günü. Bir tarafta Suriye Demokratik Meclisi Eş Başkanı Emine Ömer ve ikinci eş başkan Riyad Dirar ve yönetimden Canda Muhammed vardı. Diğer tarafta Şam'dan katılan Hasan Abdülazim Koordinasyon Kurulu'nun koordinatörü, başkanı diyelim. Diğer yanında da 3 üye vardı. Şimdi bir taraf Şam'dan, bir taraf Kamışlı'dan katıldı. Bu çok simgesel, önemli. Şam'dan katılmak şu anlama geliyor. Muhalifsiniz ama sistem içerisinde bir yeriniz var. Kendilerini iç muhalefet, dahili muhalefet olarak tanımlıyorlar. Dışarıdan destek almayan, silahlı sürece katılmayan, dış müdahaleyi reddeden muhaliflerden bahsediyoruz. Beri tarafta da Amerika ile de ortaklık kurmuş olan Suriye Demokratik Güçleri ve onun siyasi kanadını temsil eden, özerk yönetimi temsil eden Demokratik Suriye Meclisi var. Şimdi bu Birliktelikten ne çıktı? Bu birlikteliğin geçmişi var, onu anlatacağım ama önce 5 maddeden oluşan bir bildiriden söz ediyoruz. Burada geniş ve demokratik bir Suriye Ulusal Cephesi'nin kurulması öngörülüyor. Muhalefet ve devrimci güçlerin yer aldığı bir ortak cephenin kurulmasından söz ediliyor. Tabii ki trajediyi sonlandıracak, Suriye'nin bütünlüğünü sağlayacak bir hedef doğrultusunda. Bunun dışında 2254 sayılı BM Güvenlik Konseyi kararı doğrultusunda siyasi çözüm çabasına destek var. Ancak Suriye muhalefetinin dışlanmadan tamamen yer alacağı bir zeminden söz ediliyor. Yani malum Kürtlerin liderindeki özerk yapı bu süreçlerden dışlanmıştı. Yani Cenevre'ye katılamadılar. Astana'ya zaten Türkiye, Rusya ve İran arasındaki Astana'ya katılma şansları yoktu. O yüzden eğer çözüm olacaksa Suriye muhalefetinin tamamının katıldığı bir çözüm olmalı deniliyor. Bir başka vurgu tüm terör örgütlerinin yok edilmesi. Tabii burada mesaj biraz Türkiye'ye gidiyor. Çünkü Türkiye'nin uhdesinde olan ya da koruması altında olan gruplar var ve bunlar bu muhalefet güçleri tarafından da terör örgütü olarak nitelendiriliyor. Bunların başında Heyet Tahrir Eşşam ve diğer cihatçı yapılar söz konusu. Peki bu ortaklıkta çözüm nerede kuruluyor? Bu çok önemli. Çoğulcu, ademi merkeziyetçi bir sisteme dayalı demokratik bir devlet kurulmasından söz ediliyor. Bunun dışında, bunu açacağım birazdan, dini, mezhebi, etnik ve siyasi ayrımlara son verilmesinden bahsediliyor. Eğer bir Suriye kurulacaksa milliyet, din, mezhep, cinsiyet ve siyasi ayrım olmamalı. Bundan dolayı, bu tercihlerden dolayı insanlar dışlanmamalı vurgusu yapılıyor. Şimdi bir başka mesele Suriye'nin bütünlüğü, Suriye topraklarının bütünlüğü ve güvenliğinin tesis edilmesi. Bu da neden Astana'ya yanıt arz ediyor? Bu açıdan da önemli. Bunun dışında Suriye halkını tehdit eden parçalanma ve bölücülük projeleri ve girişimleri reddediliyor. Şimdi bir tarafta PYD'nin, Suriye Demokratik Güçlerinin olduğu aktörler ki bunlar Astana platformunda ayrılıkçı gündem etrafında toplanmış ya da ayrılıkçı bir gündem ile hareket eden yapılanma olarak resmedildi. Bir anlamda Türkiye'nin de etkisiyle, Rusya'nın da verdiği primle Suriye Demokratik Güçleri ya da Suriye Demokratik Meclisi Hani Amerika'nın güdümünde bir ayrılıkçı yapı olarak gösteriliyor. Astana platformundan gelen son mesajlar, bildiriler bu yönde. Buna yanıt niteliği taşıyor ve bütün bölücü projeler ve girişimler bu sözünü ettiğim iki yapı arasındaki ortak bildiride reddediliyor. Şimdi Suriyeli olmayan bütün grup ve milislerin Suriye topraklarından çıkarılması da ve yabancı müdahalenin, dış müdahalenin de reddedilmesi yine bildirinin önemli unsurlarından biri. Ülkenin birliği ve egemenliğinin sağlanması ve buna yönelik bir siyasi çözümün geliştirilmesinden bahseden bir bildiri bu. Bunun dışında ne var? Siyasi tutsakların bırakılması, hapishanelerde işkenceyle ya da bir şekilde kaybedilmiş, kaybolmuş kişilerin bulunması konusunda çalışmaların yürütülmesi vesaire, bunlar da bildiride yer alıyor. Bütün detaylara girmeyeceğim ama bu ortaklığın, bu bildirinin ne anlama geldiğini bir şekilde anlamamız önemli. Şimdi bir tarafta dediğim gibi Türkiye'nin artık Astana bildirilerine de bir şekilde yansıtıldığı üzere dağıtmak istediği, işte terör örgütüyle ilişkilendirdiği ya da eşitlediği bir yapı söz konusu. Bu yapı Suriye'de, Şam'da da bir şekilde göz yumulan ya da anlayışla karşılanan ama rejime karşı olan bir muhalif yapıyla ortaklık kuruyor. Bir süreden beri özerk yönetim özellikle Türkiye'nin baskıları artınca ve de Moskova'da artık Suriye ile Türkiye arasında normalleşme süreci bir şekilde müzakere zeminine oturunca dışarıda destek arayışlarını, yeni koalisyon arayışlarını artırmıştı. Bu minvalde özerk yönetimin temsilcileri çok sayıda görüşme yaptı, temaslarda bulundu ve muhalif güçlerle yeniden müzakere etmenin, bir araya gelmenin yollarını aradı. Çok fazla karşılık bulmadı. Zaten Türkiye'nin desteklediği grupların, ki bunlar Cenevre ve Astana süreçlerine katılıyor, herhangi bir şekilde Suriye Demokratik Meclisi ile bir araya gelme ihtimali yok. Türkiye burada zaten blokaj uyguluyor. Bunun dışında daha önce de iletişim halinde oldukları, temas halinde oldukları KoordinasyonKurulu ikinci bir büyük muhalif güç, alternatif güç olarak olumlu yanıt verdi ve birlikte yeni bir ortak yapı oluşturuldu. Bunun geçmişi var dediğim gibi. Nasıl bir geçmiş onu anlatmaya çalışayım. Bir kere Demokratik Birlik Partisi yani PYD 2011'de Koordinasyon Kurulu'nun bileşenleri arasındaydı. 13 parti tarafından kurulmuştu Koordinasyon Kurulu. PYD de bunlar arasındaydı ve aralarında bir anlayış birliği şekillenmişti. Bu 13 parti daha çok sol eksenli ya da Arap milliyetçisi yapılardan oluşuyor. Daha çok sol tandanslı, işte yani Marksist eğilimler de barındıran gruplardan söz ediyoruz. Birazcık da yani Amerikan karşıtı bu eksenin hani iyi okunması gerekiyor. Bunlarla PYD ortaklık kurmuştu. Dış müdahaleyi reddetmişlerdi, silahlanmayı reddetmişlerdi. Ancak tabii ki PYD kendi bölgesinde yönetimi hani bir şekilde devralırken kantoner yapıyla Afrin, Kobani ve Cezire bölgelerinde fiili özerk yapı kurarken silahlı kanadını da organize etmişti. YPG bu şekilde ortaya çıkmıştı. Ancak YPG sisteme karşı, devlete karşı silahlı bir mücadeleye katılmadı. O dönem Türkiye Kürtlere Esad yönetimine karşı cephe almasını ve Özgür Suriye ordusu içerisinde yer almalarını teklif etmişti. Aksi halde düşmanlık oluşacaktı ve nitekim bu teklif reddedildiği için de Türkiye bunları terör örgütü listesine aldı vesaire ve bildiğimiz askeri müdahalelerle de çökertmeye başladı. Şimdi Koordinasyon Kurulu'yla PYD arasında ortaklık bir noktadan sonra bozuldu. Nasıl bozuldu? Şimdi 2016'da ne vardı? Sahada Amerikan desteğiyle işte YPG'nin hani ana omurgasını oluşturduğu Suriye Demokratik Güçleri büyüyor. Alan hakimiyetini genişletiyor. Arap bölgelerine de Rakka, Deir ez-Zor dahil buralarda da artık hakimiyet kurmaya başlıyor. Yavaş yavaş genişleme söz konusu. Tel Abyad'dan ondan sonra Menbiç'ten başlayıp Rakka, Deir ez-Zor diye uzanıp gitti. Böylesi bir saha genişlemesine paralel olarak hikaye de değişti o zaman. 2016'da Suriye Demokratik Meclisi kurulduğu zaman Koordinasyon Kurulu'ndan HeysemMenna yeni yapının eş başkanı olmuştu. Yani ortaklık o zaman tam teşekkül halinde ilerliyordu. Suriye Demokratik Meclisi eş başkanı HeysemMenna, Koordinasyon Kurulu'nun as elemanlarından, unsurlarından, liderlerinden demek lazım. Eleman değil de liderlerinden birisi.
Bir süre sonra HeysemMenna bir protesto eşliğinde eş başkanlığı bıraktı, meclisten ayrıldı. Niye? İşte o dönem federatif bir yapılanma kabul edildi. Rimelan'da toplantı olmuştu yanılmıyorsam. Yani bir kantoner sistemle yerinden özerk bir yapılanma ki fiili bir durumdu. Bunun Kuzey Suriye, Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Federasyonu şeklinde bir dönüşüme sokulması söz konusuydu. O zaman HeysemMenna bunu protesto etti. Bunun bir bölünme senaryosu olduğunu söyledi ve ayrıldı. Tabii ki işin içerisinde Amerika'nın da perde arkasında olmasının etkisi var. Bir taraftan Deir ez-Zor'dan Araplar vesaire işin içerisine giriyor. Ama o dönem Riyad Dırar Koordinasyon Kurulu'nun işte Haseke taraflarındaki temsilcisiydi ve PYD ile ilişkileri yürüten kişiydi. Riyad Dırar Demokratik Suriye Meclisi'nin meclisi oluşumuna katıldı ve daha sonra da eş başkan seçildi. Kendisi bir Arap'tır, Deir ez-Zorlu bir Arap'tır, dil bilimci ve de eski bir imam. Yani bir de işin böylesi bir tarafı var. Şeyh Dırar olarak da kendisine hitap edilir. Şimdi tabii ki Türkiye'den baktığımız zaman yani bunlar komünist, Marksist geçmişe sahip, işte Kürt ayrılıkçı, bölücü hareketi gibi nitelendirilir. Ama Demokratik Suriye Meclisi'nin eş başkanı eski bir imam ve bir Arap. Bu da tabii ki ezberi bozan, bu yapıyı da yakından tanımamızı gerektiren boyutlardan bir tanesi. Riyad Dırar bu yapının içerisinde yer aldı. Şimdi 2 yıl önce tekrar Koordinasyon Kurulu'yla Suriye Demokratik Meclisi arasında görüşmeler oldu. O dönemde böyle bir bildiri yayınlanmak üzereydi fakat anlaşmazlıklar çıktı ve yayınlanamadı. İşte böylesi bir geçmişi var ve tekrar hani birbirini tanıyan, Şam'da ortaklık kurmuş, ortak hareket etmiş, belli deklarasyonlara imza atmış iki yapı tekrar böyle kritik bir dönemde Astana'da İran'ın, Suriye'nin, Rusya'nın özerk yönetimi hedefe koyduğu böylesi bir kritik süreçte bir araya geliyor. Bunun içeride ve dışarıda belli anlamları var. Bir kere Demokratik Suriye Meclisi uluslararası herhangi bir platforma kabul edilmiyor. Yani Amerika destek olsa bile, Rusya onları muhatap alsa bile Türkiye'nin blokajı nedeniyle Cenevre sürecinde, Astana sürecinde ve başka yerlerde yer alamadılar, alamıyorlar. Fakat Koordinasyon Kurulu önemli bir muhalif kamp olarak bu süreçlerde yer aldı. Yanılmıyorsam Cenevre'deki Anayasa Komitesi'nde de 5 kişiyle temsil edildiler ve pek çok uluslararası toplantıya katıldılar. Haliyle yani PYD'nin ya da daha geniş çerçevede Demokratik Suriye Meclisi'nin olmadığı bir yerde ortakları var. Bu önemli. Seslerinin duyulması, bir ağırlık oluşturmaları açısından bunun manidar olduğunu not edelim. Bunun dışında Türkiye'nin geliştirdiği ya da geliştirmeye çalıştığı ya da Şam'la kurmaya çalıştığı ortaklık zeminine karşı da Suriye'nin bütünlüğünü savunan, Suriye içerisinde çözümü savunan ve ademi merkeziyetçi bir formül öneren bir yapı muhalefet içerisinden de kendisine bir ses karşılık bulmuş oluyor. Bu da son derece önemli. Bunun dışında bu yapı Suriye içerisinde de kabul edilebilir bir yapı. Yani diğer muhalif güçler maşa olarak görülürken Koordinasyon Kurulu aksine herhangi bir yere dayanmayan, Suriye içerisinde yerli muamelesi gören ve iç muhalefet olarak kabul gören bir yapıdır. Bu da yani Şam'da Suriye Demokratik Meclisi, Kürtler çok fazlasıyla yani artık kuşku duyulan, Amerika ile ortaklıklarından dolayı reddedilen bir yapıya dönüşmüşken Suriye muhalefeti içerisinde Koordinasyon Kurulu ile ortaklık bu yargıları birazcık kırmaya yarayabilir. Bunun dışında tabii ki bu Koordinasyon Kurulu'nun Rusya ile ilişkileri var ve başka ülkelerle de ilişkileri var. Bu da önemli. Çünkü Ruslar Koordinasyon Kurulu'nun Cenevre sürecine vesaire katılımını desteklemişlerdi. Bunları iç muhalefet olarak, yani bir tarafta rejim var, bir tarafta muhalif güçler var. Türkiye'nin, Katar'ın vesaire desteklediği, Suudi Arabistan'ın desteklediği heyetler var. Bir taraftan da bunların dışında alternatif bir yapı var ve kendilerini gerçek muhalefet olarak görüyorlar. Silahlanmayı reddediyorlar, dış müdahaleyi reddediyorlar ve bütün bunlardan dolayı da Türkiye'ye karşı çok açık bir pozisyon sahibiler. Bunlarla Kürtlerin ortaklık kurması, yani Kürtler derken sınırlamamak lazım. Çünkü Suriye Demokratik Meclisi'nde Kürtler, Araplar, Süryaniler ve başka başka halklar var. Hepsinin temsilcileri var. Yani geniş bir koalisyon blokundan bahsediyoruz. Şimdi Bunun dışında bu yapıyı anlamak açısından benim de hani yakından tanıdığım HeysemMenna'nın bana aktardığı bazı şeyler olmuştu. Onları da yeri gelmişken paylaşmak istiyorum. Yani bu yapının geçmişi, muhalefet ortaya çıktığı zaman bu yapının karşılaştığı bir takım şeyler, teklifler, ayartıcı bir takım planlar vesaire, bunlar önemli. Mesele eninde sonunda geliyor. İşte silahlı sürecin nasıl başladığına. Burada HeysemMenna çok enteresan bazı şeyler aktarmıştı. Ben kendisiyle birkaç kez Paris'te yine Suriye konusundaki uluslararası platformlarda bir araya gelmiştim. Geniş geniş sohbetlerimiz olmuştu. Şimdi bunlardan bir tanesi şu. Amerikan Büyükelçisi, Şam Büyükelçisi Robert Ford. Yani şimdi değil tabii, o zaman Büyükelçiydi. 2013'te bir görüşme gerçekleştiriyor Paris'te. Görüşme yeri Saint-Lazare garında bir bar. Burada görüşme 6 Ağustos 2013'te oluyor. Tabii HeysemMenna silahlı süreci eleştiriyor ve orada açık bir şekilde Amerikan Büyükelçisi'ne diyor ki silahlı gruplara desteği neden kesmiyorsunuz? Yanıt şu: şu an Suriye'deki savaşı durdurmak Amerikan çıkarlarına uymuyor. Yıl 2013. Tabii ki silahlanma süreci daha erken başlamıştı. Buna yanıt veren Menna da diyor ki o halde ben sizin düşmanınızım, benden dostluk beklemeyin. Şimdi bir başka anekdotu var Heysem Menna'nın, o da enteresan tabii. Suudi istihbarat şefi, o dönem Suudi istihbarat şefi Bender bir Sultan. Sultan tabii ki Suudi Arabistan'ın bu silahlı gruplara olan ilgisini, alakasını sürdüren, bundan sorumlu olan kişi. O dönem Putin'le de görüşmüştü. Hatta Putin'i tehdit etmişti. Suriye'ye desteği kesmez ise İslamcıları başına bela edebileceğini öne sürmüştü. Şimdi bu Bender bir Sultan hakikaten tehlikeli bir adam ve Amerikalılarla da ilişkileri çok çok iyi ve geçmişe dayalı. Menna'ya bir temsilci gönderiyor. Görüşmek istediğini söylüyor. O da diyor ki Bender ile işim olmaz. Çünkü çok iyi tanıyor ve biliyor. Bunun üzerine Bender'in temsilcisi şu yanıtı veriyor. Devrim sonrası başbakan olma şansını yitirdiniz. Yine bir İtalyan büyükelçisinin ayartıcı teklifinden bahsetmişti. Lübnan'dan bir iş adamının ki Hariri ile bağlantılı bir iş adamının benzer şekilde hani Birkaç askeri birlik kurma yönündeki destek teklifini anlatmıştı. Bütün bunların hepsine HeysemMenna red yanıtı vermişti. Yani Heysem Menna'ya şunu dediler: bu silahlı sürece katıl, Esad yönetimine karşı işte KoordinasyonKurulu olarak siz de silahlanın, Suriye'nin geleceğinde siz olacaksınız. Başbakanlıksa başbakanlık vesaire. Şimdi KoordinasyonKurulu o dönem bütün bu teklifleri reddeden bir muhalif yapı olarak kaldı ve bu istifini, bu duruşunu da bozmadı. Bugün bu yapı Kürtlerle ve özerk yapıyla ortaklık kuruyor. Geçmişi de olan ama bir dönem anlaşamadıkları bir yapı. HeysemMenna henüz bu işin içerisinde değil anladığımız kadarıyla. Çünkü Hasan Abdülazim ve işte Riyad Drar'ın hani daha çok başını çektiği bir süreçten söz ediyoruz. Böylesi bir tablo en azından Astana sürecinde Kürtlerin özerk yönetiminin bir şekilde tehdit olarak hani algılandığı ya da çerçevelendiği, yani ortadan kaldırması gereken bir tehlike olarak resmedildiği bir böylesi bir süreçte Ankara Şam anlaşırsa ki bu ortaklığın işte oradaki özerk yapıya karşı bir birliktelik olarak ortaya çıkma ihtimaline karşı Kürtler de Suriye muhalefeti içerisinden bir ortak yanlarına çekmiş oluyorlar. Bu anlamda Astana'ya bir yanıt gibi de duruyor. Elbette bu çok büyük hani abartılacak bir şey mi? Yani bu her şeyi değiştirir mi? Sahaya etkisi? Hayır. Sahada güçlü olan, etkili olan, organize olan zaten Suriye Demokratik Güçleri ve Suriye Demokratik Meclisi, onun ve altında siyasi uzantılar. Aralarındaki sorunlardan bir tanesi geçmişte Suriye Demokratik Güçlerinin ne olacağı idi. Şimdi burada anladığımız kadarıyla yani Suriye Demokratik Güçlerin orduya entegrasyonu her iki tarafında kabul ettiği bir şey. Ama daha önce KoordinasyonKurulu belki özerk bir orduyu istemiyordu. Yani Suriye'nin geleceğinde ordunun içinde özerk bir ordu. Ama bu konuda nasıl bir anlayış sağlandı bilmiyoruz. Ancak tam entegrasyona destek verdiklerini anlıyoruz. Tam entegrasyon, yani herhangi bir özellik olmaksızın, bir ordu içerisinde ordu şeklinde bir özellik olmaksızın Suriye ordusunun içerisine sokulması şeklinde anlıyoruz. Ama bu konuda herhangi bir somut bilgi yok. Suriye yönetimi de ordu içerisinde özerk bir yapıyı zaten kabul etmiyordu. Bunu müzakere etmek istemiyordu. Bunun Suriye'nin geleceğine yönelik bir önerme olduğunu düşünürsek pozisyonlarda yumuşamalar olabilir ya da En azından müzakere zeminini hani oluşturmak için de böyle köşe taşları, köşeli tarafları daha doğrusu meselenin biraz yontulmuş olabilir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bana katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.